Bugün birçok başarı hikayesine ilham veren Ideasoft'un satış direktörü Zekeriya Ateş'i ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ideasoft e-ticaret altyapısıyla kadın girişimcilerin başarı haritasını şekillendirmede öncü bir rol oynuyor ve Ideasoft e-ticaret devleriyle entegrasyon, uluslararası pazarlara erişim ve temel lojistik ödeme sistemleriyle entegrasyon gibi alanlarda çığır açan bir çözüm sunuyor bizlere. Şimdi Zekeriya Ateş'i kadın girişimciler için e-ticarette başarı haritasını şekillendiren bu değerli bilgileri bizlerle paylaşması için sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Ses. Evet, sesim. Evet. İsmim Zekeriya Ateş. Tekrar hoş geldiniz. Tabii benim şanssızlığım herhalde Cihan Hanım'dan sonra sahneye çıkmak oldu. Biz teknik insanlarız. Yani ben yazılım firmasında çalışıyorum çok uzun yıllardır. O yüzden böyle onun gibi böyle sahneye hakim, çok akıcı konuşamayacağız. Biraz sıkıcı olabilir. Elimden geleni yapacağım. Şimdiden söyleyeyim. Tabii bu kadar yoğun kadın girişimci ya da girişimci adayının olduğu nadir etkinliklerden bir tanesi herhalde. Şimdi böyle biraz iltifat, güzel şeyler söyleyince biraz alkış alıyordu insanlar. Ben de böyle bir iltifat demeyeyim de haksızlık olur size. Güzel bir sözle başlayayım. Gerçekten bu kadar böyle enerji dolu bir kadın topluluğuyla, kadın topluluğunun olduğu bir etkinlikte Ideasoft olarak ana sponsor olmak bizim için gerçekten bir onur. Tekrar hoş geldiniz diyelim. Teşekkürler. Bir heyecanım yoktu aslında Cihan Hanım çıkana kadar. Cihan Hanım'ı izlerken biraz heyecanlandım dediğim gibi yani. Ya dedim o kadar akıcı, o kadar güzel konuşuyor ki. Şimdi bizimki biraz sıkıcı olabilir. Orada biraz heyecanlandım. Şimdi neden bahsedeceğiz? Kısaca onu özetleyeyim ama hani Ideasoft kimdir bunu bilmeyenler için bir cümleyle özetleyeyim. Yaklaşık 15 dakikada bitirmeye çalışacağım. İnternetten ürün satmak isteyen, bir e-ticaret sitesi kurup bir aracı bir firma olmadan kendi markası üzerinden e-ticaret yapmak isteyen firmalara altyapı sağlayan, uçtan uca çözümler sunan bir yazılım firması aslında. Şimdi sunumun içeriğinde neler var? Bu arada hani etkin konuşmadan sonra bir aralar falan olacak. Buralarda bize soru sormaktan hiç çekinmeyin. Bir projeniz vardır, bir fikriniz vardır, istişare ederiz, bir fikri veririz. Yani lütfen çekinmeyin bu konuda. Nelerden bahsedeceğiz? Şimdi özellikle pandemiye kadar biz neden e-ticareti konuşuyorduk? Yani e-ticaretin avantajlarını, neden e-ticareti yapmalıyız? Bunlardan bahsediliyordu ama yani artık herkes hakim bunlara. Yani bunların avantajlarını, neden yapmamız gerektiğini biliyoruz. O yüzden daha çok özellikle pandemiden sonra neden değil, nasıl e-ticareti konuşuyoruz? Nasıl başarılı olunur? Bunu konuşuyoruz. Biraz kadınların bu e-ticaret ekosistemi içerisindeki yerinden bahsedeceğiz. Genel e-ticaret verilerinden bahsedeceğiz. Başarılı olan gerçekten kadın girişimciler ya da firmalar nelere dikkat ediyor? Ana hatlarıyla bunlardan bahsedeceğiz ve sunumumuzu bitireceğiz. Devam edeyim mi?
Bekleyeyim mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Şöyle söyleyelim, şimdi kadın girişimcilerin şimdi net bir rakam yok. Yani e-ticaret ekosisteminin içerisindeki kadınların payı ne? Bununla ilgili bir net bir rakam yok ama şunu söyleyebiliriz, net bir rakam. 2022 ve 2023 yılında internetten yapılan alışverişlerin oranı, kadın oranı %58. Yani kadınlar normal hayatta olduğu gibi e-ticarette de alışveriş konusunda daha baskın. Bunun şöyle bir avantajı oluyor. Siz kendi ihtiyaçlarınızdan yola çıkarak ya da kendi deneyimlerinizden yola çıkarak sunduğunuz hizmetleri ya da ürünleri daha iyi geliştirebiliyorsunuz. Bir erkeğe göre ya da firmalara göre daha iyi geliştirebiliyorsunuz. Bu da şunu ortaya çıkarıyor. Bizim 15.000 müşteriden bir örneklem olarak yaptığımız araştırmaya göre kadın girişimcilerin, başında kadın girişimcinin olduğu yatırımlarda devam oranı, e-ticaret için söylüyorum bunu, devam oranı %78. Erkeklerde bu oran ne? %65. Yani kadınların, e-ticaret yapan girişimci kadınların erkeklere göre daha başarılı olduğunu görüyoruz. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi de dediğimiz gibi zaten internetten alışveriş yapan kadından daha baskın. %60 neredeyse yani. Bu da başarıyı getiriyor. Devam edeyim, ben devam ediyorum ama belki 3. 4. sunuma geldi. Peki. Bir şey bilen var mı ya? Türkiye'de kaç tane e-ticaret sitesi var? Bu arada şunu sorayım. Burada e-ticaret yapan var mı? Ya biz internetten ürün satıyoruz, bir girişimimiz var diyenler kimler? Çok değil. Evet. Türkiye'de kaç tane e-ticaret sitesi var? Bunu bilen var mı? Şu an satış yapan, yayında olan bir web sitesi kaç tane var sizce? Bunu bilen var mı? Bir tahmin. Kaç tane site vardır? 500. Çok az. Çok çok daha yukarıda. Geçen seneki rakamlara göre, EKBİS'in kayıtlarına göre 37 bindi. Bu sene de tahmin ediyoruz şu güncel rakamlar herhalde 50 bin lira gelmiştir diye düşünüyoruz. Evet bu. Evet. Kırmızı. Evet geldi. Tamam. Nerede kaldık? Evet. Tabii kadın olarak kadınların yani toplumda bazı dezavantajları var. İşte aile, çocuk, ev, işte işleri vesaire gibi konular var. Ama dijital dünyada kadınlara bir esneklik var. Yani daha bir konfor alanı var. Dijital dünya bu konforu sunduğu için dijital hayatta da dediğim gibi kadınlar offline hayata göre daha başarılı olabiliyorlar. Evet, son zamanlarda az önce de bahsedildi. Son zamanlardaki gerçekten derneklerin, vakıfların, dijital platformların Ya da KOSGEB, Ticaret Bakanlığı vesaire teşvikleri, destekleri, vergi muafiyetleri son zamanlarda bizleri de memnun ediyor. Bu antiparantez burada da söyleyeyim. Bizim de böyle geliştirdiğimiz bir ürün var. Yani kadın girişimcilerin e-ticarette ihtiyaç duyabileceği özellikleri topladığımız bir ürünümüz de var. Onu da ayrıca belirtiriz. Biraz e-ticaret verilerinden bahsedelim. Şimdi e-ticaret sektörünün doğal bir büyümesi var. Yıllardır olan bir büyüme var. %30-40 bandında bu rutin bir büyümesi var. Bu pandemiyle birlikte tabii bu oran %100'ün üzerine çıktı. Tabii %100'lük bir büyümeden bahsediyoruz. Bu seneden muhtemelen çok eli kulağında 2023 yılı verileri açıklanacak. Yani rutinde %40'lık büyüme, son birkaç yıllık %100'ün üzerinde büyüme. Hani bir şey düşünün, yani bunun nasıl bir büyüme olduğunu anlamak için hani Türkiye ekonomisindeki hani %3-5'lerden bahsediliyor, övünülüyor %5-6 büyüdü diye. Buradaki bu sektör minimumda yani %50 büyüyor minimumda. Bunun sebebi ne? Düşünen var mı? Neden acaba bu sektör bu kadar hızlı büyüyor? Ve yeterli mi acaba? Bu aslında şöyle, kullanıcı alışkanlıklarının değişmesiyle oluyor. Çok yakın zamanda Türkiye'de biliyorsunuz araba satışları da internetten yapılıyor. Hatta ben geçen bir televizyon programında rast gelmiştim. Kanada olması lazım. TLC'de bir programdı. Ya Sev Ya Sat gibi bir programdı. Oradaki çift evini internetten almış. İnternetten aldığı için görmeden almış. Bir dekorasyona ya da bir tadilata ihtiyaç duyuyor. Yani bizde böyle bir alışkanlık yok ama o da olacak. Ama biraz da kullanıcı alışkanlıklarıyla ilgili, deneyimiyle ilgili, kullanıcı davranışlarının değişmesiyle ilgili aslında. Offline'dan online'a geçiş oluyor. Bizim için en önemli verilerden bir tanesi de toplam ticaretin içerisindeki e-ticaretin payı. Yani son 5 yılda yaklaşık 4 kat hacim kazanmış bir sektörden bahsediyoruz. 5 e-ticaret, yani 5 alışverişten bir tanesi e-ticaret üzerinden gerçekleşiyor. Bu çok büyük bir rakam mı, küçük bir rakam mı anlamayabilirsiniz ama şöyle bir örnek vereyim. Mesela bu gördüğünüz tablo bir Çin örneği, biraz sıra dışı bir örnek ama 2021 yılından beri Çin'de yapılan alışverişlerin %50'si internet üzerinden gerçekleşiyor. Bizde bu oran şu anda %20. Evet, çok önümüzdeki yıllarda da büyüme potansiyelinin olduğu net ortada. Zaten gelişmiş ülkelere baktığımızda, gelişmekte olan ülkelere baktığımızda bunu da çok rahat anlayabiliyoruz. Şimdi biraz şeyden bahsedelim. Aramızda el kaldıranlar vardı, e-ticarete giren firmalar var. E-ticaret yapmayı düşünen firmalar var ya da hani daha büyütmeye çalışan firmalar olabilir. Bu üç açıdan da gerçekten başarılı olan kadın girişimciler ya da firmalar nelere dikkat ediyor? Bunlara birazcık bakalım. Şimdi kurulum aşaması.
Bir e-ticaret sitesi kurulurken 3 tane yol var teknik olarak yapılabilecek. Açık kaynak kodlu yazılımlar, özel yazılımlar, bir de uçtan uca çözümler diyebiliriz ya da paket yazılımlar diyebiliriz. 3 tane seçenek var. Şimdi bunların hangisi doğru, hangisi yanlış ya da hangisinden başlanmak lazım? Fikri olan var mı? Başlamak lazım. Bunların hepsinin avantaj ya da dezavantajları var. Bu sorunun net bir cevabı yok aslında. Şu doğrudur ya da şu yanlıştır diyemeyiz. Yani projeye göre dedim yani bir projeniz vardır, tartışırız, istişare ederiz diye. Biz uçtan uca çözümler üretiyoruz. Hazır sistemlerimiz var aslında. Ama bazen öyle projeler geliyor ki hazır sistemlerle değil, belki özel butik bir yazılım yapılması gerekiyor. O yüzden bunun firmanın ihtiyaçlarına ve bütçesine göre değerlendirmek lazım. Yani hepsinin de avantaj ve dezavantajları var. Ama şunu söyleyebilirim. Dünyada, Türkiye'de ve dünyada hatta bir e-ticaret girişimine başlayan, yapmak isteyen firmaların %95'i uçtan uca çözümlerden faydalanıyor. Bunun sebebi de şu, yani mesela yarın başladık diyelim bir e-ticaret sistemine ya da internetten satışa başladığımızda çok rekabetçi bir ortamda bulamayabiliyoruz kendimizi. Yani bir firma başlamış bundan bir yıl önce, günde 100 tane kargo çıkıyor. Ona göre fiyat anlaşmaları var, ona göre lojistik anlaşmaları var ama bugün başlayan birisi aynı şartlarda olmayabiliyor. O yüzden böyle uçtan uca çözümler sunan bir firmanın ekosistemine dahil olmak yeni başlayan özellikle firmalar için kritik bir konu. Çünkü bu tarz ekosistemlerde, bu tarz firmaların sizin adınıza yapılmış anlaşmalar oluyor. Lojistik anlaşmalar oluyor, ödeme sistemi anlaşmaları oluyor ya da farklı işbirlikleri oluyor. O yüzden özellikle yeni başlayan firmaların uçtan uca çözümlerden faydalanması daha rekabetçi bir ortamda başlamasını sağlıyor diyebiliriz. Yine başarılı olan firmalara baktığımızda şöyle anlatayım. Şimdi bir web sitesinin trafik kaynakları vardır. Organik trafik, sosyal medya, reklam vesaire. Bunu ikiye bölelim aslında. Bir doğal kaynakları vardır, doğal trafikleri vardır. Tabii aramızda daha uzman arkadaşlar da var. Bir de dolaylı aslında trafikleri vardır. Gerçekten sürdürülebilir, karlı bir model için bir web sitesinin trafiğinin içerisindeki organik arama dediğimiz organik trafiğinin minimumda %40 seviyelerinde olması gerekiyor. Sürdürülebilir ve karlı bir model için. Bu ne demek organik arama? Yani organik trafik ne demek? Aslında Google'dan, arama motorundan bir firmanın bir kelime arayarak hiç para ödemeden reklamsız bölümden size ulaşması demek aslında. Bu peki nasıl oluyor? Yani organik arama nasıl yükseltiliyor? Yani arama motorunda Google'da nasıl üst sıralarda çıkabiliriz? Neler yapıyor başarılı firmalar?
İlk günden itibaren bir web sitesi açıldıktan sonraki hemen ertesi günden itibaren gerçekten başarılı firmalar uzun vadeli SEO planları yapıyorlar. Hemen etkisi görülmeyen bir çalışma olduğu için gerçekten sabır isteyen ve uğraş isteyen bir konu ve uzun vadeli bir konu olduğu için gerçekten başarılı firmalar bunu iyi yapıyor ilk günden itibaren. İkinci olarak yine bu SEO ile ilgili konudan bahsediyorum. Bunu şöyle bir grafikle anlatmak istedim. Hepimiz bir ürün alışverişi yaparken, ürün alırken araştırma yapıyoruz. Çoğumuz daha doğrusu. Zaten ne kadarmış? %84'ü bir ürün almadan önce araştırma yapıyormuş. Ve bu araştırmaların çoğunu online kanallarda yapıyoruz. Bir kısım var. Online araştırıyor ve satın alma işlemini online tamamlıyor. Ya ben de öyleyim. Yani evime çağırdım usta dahil ödemesini her şeyini internetten değerlendiririm, bulurum, oradan yaparım. Birçok kişi vardır böyle zaten. İkinci kitle online araştırmasını yapıyor ama offline bir mağazaya gidiyor, bir yere gidiyor, yüz yüze görüşüyor, bakacak, inceleyecek, dokunacak falan, böyle bir kitle de var. Üçüncü kitle mağazada ürünlere ya da offline kanallarda araştırmasına başlıyor ve satın alma işlemini online'da tamamlıyor. Bir de şöyle bir kitle var. Araştırma yapıyor online olarak. Mağazaya gidiyor. Mağazada da buna ikna oluyor ama tekrar dönüyor online'dan alıyor. Bu da ciddi bir kitle. Bu son kitle var mı aramızda? Git gel git gel yapan böyle. Var mı? Rakam doğruymuş o zaman. Tamam. Burada anlatmak istediğim şey şu aslında. Yine başarılı firmalar gerçekten kolay bir konuda değil. Bunu da biliyoruz. Mümkün olduğu kadar çok platformda, mümkün olduğu kadar çok yerde görünür olmak gerekiyor. Yani sosyal medya, pazar yerleri, bloglar, forumlar, mümkün olduğu kadar çok yerde görünür olmak gerekiyor. Çünkü insanlar araştırıyor. Bir ürün almadan önce mutlaka araştırıyor ve çok yüksek oranda online kanalları kullanıyorlar. Mümkün olduğu kadar çok platformda olmamız gerekiyor. Şöyle bir grafik hazırladım. Türkçe değil, o yüzden anlatayım. Yine bir sitenin, bir web sitesinin değerini gösteren en önemli şeylerden bir tanesi de sahip olduğu üye sayısı. Başarılı firmalar da burada gerçekten çok etkili. Çok firma yapmıyor bunu, çok az firma yapıyor. Ama başarılı firmaların gerçekten ortak özelliği bu. Bu şu aslında, bir conversion oranı vardır. Yani conversion rate dediğimiz, yani dönüşüm oranı dediğimiz bir şey vardır internette. Bütün sektörlerin ortalaması %2-3 civarındadır. Yani 100 kişi mağazaya giriyor, 3 kişi alışveriş yapıyor online'da. Offline'da bu sayı ne bilmiyorum ama Daha önce web sitesine gelmiş bir kişi ise bu ya da ürünü sepete atmış bir kişi ise, yani mevcut müşterimizse bir şekilde bize dokunmuşsa, daha önce bir mağazaya girmişse bu kişinin satın alma oranı %3'lerden %20'lere kadar çıkabiliyor. Çok basit planlar, kurgular yapıyor gerçekten girişimciler. Yani şöyle düşünün, daha önce gelmiş bir ürün almış ama bir aydır tekrar siteye girmemiş. Bir hediye çeki gönderilebilir, bir hediye konulabilir, bir temas sağlanabilir bir şekilde. Çok basit stratejilerle buradaki, çünkü değerli müşteri bunlar, buradaki dönüşüm oranını artırabiliriz. Başarılı firmaların da bir ortak özelliği bu. Evet, bir de otomasyon süreçleri oluyor. Bu ilk aşamada biraz maliyetli bir iş olduğu için ilk aşamada belki göz ardı edilebilir ama belli bir olgunluk seviyesinden sonra firmaların daha az hatasız ve daha az iş yüküyle süreçlerini yönetmek gibi bir ortak özelliği var. Gerçekten ilk aşamada çok belki günde 3-4 siparişte çok gerekmeyebilir bu konular ama belli bir aşamadan sonra, belli bir olgunluk seviyesinden sonra bu işlemlerin de yapılması gerekiyor. Şu konuda lütfen rahat olun. Artık günümüz teknolojisinde bu tarz konular, bu tarz entegrasyonlar hem düşük maliyetli, hem süresi çok kısa zamanda yapılabiliyor, hem çok teknik bilgi gerektirmiyor bu süreçlerin hepsi. Yani biz özellikle dünyada bilişim sektöründe iyi seviyedeyiz. Dijitalleşme süreçleri, e-devlet vesaire çok daha hızlı ilerliyor bizde. O yüzden artık günümüz teknolojisinde bu işlemler çok daha hızlı kurulabiliyor. Son olarak bitirmeden önce bir de yurt dışı satışından bahsedelim. Yaklaşık 400 civarında benim şu anda gözlemlediğim, iletişimde olduğum yurt dışına satış yapan firma var. Bunların başarılı olanlarını tek tek hani konuştuk, inceledim buraya gelmeden önce ne yapıyorlar diye. Çoğunun başarılı olan firmaların en büyük özelliği şu. Buradaki firmalar, yurt dışına satış yapan firmalar daha önce e-ticareti ağırlıklı olarak tecrübe etmiş kişiler. Yani hiç e-ticareti deneyimlememiş, buradaki terimlere uzak, buradaki dünyaya uzak, hiçbir deneyimi olmayan bir firmanın yurt dışı satışı konusunda biraz daha az başarılı olduğunu net söyleyebilirim. Daha başarısız olduğunu söyleyebilirim ama bir şekilde Türkiye'de deneyimlemiş, bir şekilde. O yüzden ben şunu öneriyorum genelde. Türkiye'de karlılık ikinci planda, en azından birkaç ay Türkiye'de bir pazar yerinden olabilir, bir web sitesinden olabilir. Türkiye'deki e-ticareti bir deneyimlemelerini istiyorum. Bunu yapan firmaların daha başarılı olduğunu ve süreçleri daha iyi yönettiğini gözlemliyoruz. Son olarak bir şey daha söyleyeyim. Burada da QR'dan okutup bakabilirsiniz. Şu an Türkiye'deki canlı e-ticaret verilerinin olduğu bir sayfa bu. Hangi şehirden hangi ürün ne kadara satılıyor canlı olarak gözlemleyebiliyorsunuz. Hatta bir süre sonra böyle dalıyorsunuz yani o ürünleri izlerken. Buradan da anlık olarak Türkiye'deki 15 bin firmanın, tabii ki bunlar verileri. Dedim yani 40 bin civarında firma var diye. Bu 15 bin firmanın verilerini canlı olarak buradan gözlemleyebilirsiniz. Dediğim gibi ana hatlarıyla değinmeye çalıştık. Detay sorunuz olursa lütfen çekinmeyin, gelin detaylı olarak bu konuların üzerinden konuşabiliriz, istişare edebiliriz deyip sunumu bitiriyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun.